Konuşarak yerel seçimi konuşmaya başlamıştık, hatırlarsın. Bunun tabii yerele inildiğinde çok farklı şekilde etkileri olabiliyor.
Evet.
Örneğin Beşiktaş'ta işte Didem'in aktardığı Nasuh Mahruki ne oy alır? İstanbul'da bir bağımsız adayın seçim kazanması uzun, ben hatırlamıyorum yani böyle bir durum olur mu yeniden, ama en az yani adının konuşulmuyor olması bile aslında o e, genel seçim sonrası muhalefette yaşanan çalkalanmanın, sonra üstüne C H P'de gelen kurultay sürecinin hep bunların etkileri ve Sarıyer'de tabii öyle. Biraz e, buralar kendi iç mücadelelerini de aslında veren yerler. Oralardaki aktörlerin gücüne, işte tanınırlığına, kendi e, işte ya da popüler olan birisi, medyada tanınan birisi e, sandığa gidildiğinde o kadar da başarılı sonuçlar da almayabildi. Geçmişte bunun örneklerini de gördük. Bunların hepsi ayrı ayrı kendi e, dinamikleriyle bu ilçelerde konuşulacak e, ve muhalefet için aslına bakarsan hani ilçe sayısını arttırmak için iddiasıyla girilen bir seçimde güçlü olduğu yerlerde böyle sorunlarla karşılaşıyor olmak da e, rahatsız edici oldu olmasına. E, biraz bununla da mücadele ediyor C H P İstanbul seçimi için. Onu da bir not olarak söyleyelim. Evet, şimdi e, Şebnem Babat, Yazı İşleri Müdürümüz, e, bize yine Avrupa yakasında e, Kağıthane, Eyüp, e, Bahçeli Evler e, civarını biraz aktaracak. Sonra da artık Edirne'ye doğru Ferhat Yaşar'la e, devam edeceğiz.
Evet, sizi biraz Boğaz'dan uzaklaştırıp Kağıthane'den başlamak istiyorum. Az önce Didem'in anlattığı aslında e, Beşiktaş, Şişli gibi ilçelerin hemen yanı başında bulunuyor Kağıthane. O yüzden İstanbul için biraz önemli ve merkezi bir yer.
Hı hı.
Ama sadece İstanbul için değil, AK Parti için de çok önemli bir ilçe. Ee, AK Parti geleneğini aslında iktidar yolunu açan ilçe Kağıthane ilçesi diyebiliriz. Burada doksan bir yılında Refah Partisi'nin aldığı belediye ile beraber Fazilet'e, daha sonra AK Parti'ye geçen bir e, belediye başkanlığı koltuğu görüyoruz. AK Parti geleneğinin e, devam ettiği ilçelerden birisi. Bir önceki yerel seçime bakacak olursak e, üç dönemlik Fazlı Kılıç döneminden sonra AK Parti e, adayını değiştirip Mevlüt Öztekin'le devam etmek istemişti, adaylığını koymuştu. E, M H P'nin desteklediği bir aday oldu e, Mevlüt Öztekin Kağıthane'de. E, İYİ Parti'nin adayı da vardı İYİ, şeyde Kağıthane'de. C H P İYİ Parti'nin adayını destekleme kararı almıştı. Bir ittifak yapmışlardı iki bin on dokuz e, yerel seçimlerinde C H P ve İYİ Parti. Burada da Mehmet Aslan e, Mevlüt Öztekin'le yarışmıştı. AK Parti'nin adayı Mevlüt Öztekin yüzde elliyi geçip yüzde elli beşlere varan bir oyla Kağıthane'yi kazandı. Onun karşısında Mehmet Aslan ise yüzde otuz birde kaldı. Aslında e, burada aralarında bir elli beş elli sekiz civarında fark var. elli beş bin elli sekiz bin civarında oy fark var e, en yakın adayla e, Mevlüt Öztekin arasında.
Burada H D P'nin de aslında güçlü bir oyu var. yüzde beş buçuk iki bin on dokuz yerel seçimlerinde oy almıştı H D P. Aynı zamanda muhafazakar seçmenin bir diğer tercihlerinden olan Saadet Partisi'nin de yüzde üç buçukluk bir oyu var, e, Kağıthane'de diyebiliriz.
Evet, Saadet'in Saadet, Saadet'in her zaman belli bir oranda oy aldığı merkezlerden birisi, doğru.
Evet, e, bu seçimlere dönecek olursak iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde AK Parti yine, e, mevcut başkanla devam kararı aldı. M H P de aynı adayı destekliyor. Ama, e, İYİ Parti ve C H P açısından, e, bir fark var. O da şu ki İYİ Parti seçimlere hür ve müstakil olarak devam etmek istemişti. O zaman Mustafa Kürşat Ceylan'ı aday çıkardı İYİ Parti. C H P'de, e, adayını Tonguç Çoban'dan yana kullandı oyunu. E, Tonguç Çoban da İmamoğlu'nun Be-, Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na geldikten sonra yerel yönetimlerde danışmanı olarak çalışmıştı. Kendisi de on dört yıldır Kağıthane'de oturduğunu söylüyor. O da bu seçimlerde Kağıthane için yarışacak. E, beş, yüzde beş buçukluk bir oyu var demiştik H D P için. O da bu seçimde aday çıkaracak. E, Burhan Damarlı ve Sidar Yıldız Kağıthane için yarışacak.
Hı hı.
Saadet'te, e, yine aday var. Halit Özgür Atak burada, e, aday gösterildi Saadet'ten. Bir önceki seçimden farklı olarak bu sefer Saadet'in yanına bir de Yeniden Refah eklendi. Milli Görüş geleneğinden bahsetmiştik Kağıthane'de. Yeniden Refah'ın Burhan Asaf Şafak adayı ve, e, bu seçimlerde aslında, e, yayının başından beri konuştuğumuz Yeniden Refah etkisinin belki de en çok, e, görülmesi beklenen ilçelerinden bir tanesi, e, Kağıthane. Milletvekilliği seçimlerinde çünkü Yeniden Refah Partisi'nin burada yüzde üç nokta üçlük bir oyu vardı. E, Hasan Basri Bey de söyledi aslında yüzde üç dört civarı bir, e, oyu bekleniyor Yeniden Refah'ın ama belki burada bir tık daha fazla oy çıkartabilir diye düşünüyoruz, yer, e, düşünüyor kamuoyu araştırmaları Yeniden Refah Partisi için. E, milletvekilleri seçimlerinde AK Parti yüzde otuz sekiz oy aldı, M H P yüzde yedi oy aldı. Baktığımızda aslında yine, e, bir önceki seçimden yerel, yerel seçimlere dönüp baktığımızda daha az bir oy oranı olduğunu görürüz iki partinin toplamının. C H P'nin oy oranı da yüzde yirmi dört buçuktu. A-, İYİ Parti de yüzde ona yaklaşık bir oy aldı. Bakalım İYİ Parti bu seçimde burada yüzde onlara yaklaşacak mı merak konusu. Araştırmalara göre de, e, aslında şöyle bir durum var. Mevlüt Öztekin yine belediye başkanlığını alacak. AK Parti yine belediye başkanlığını alacak. Ama oyları ne kadar düşecek? Yeniden Refah ne kadar oy alacak?
Hı hı.
DEM Parti ne kadar oy alacak? O merak ediliyor. Aslında bütün İstanbul seçimi için paralel şeyler Kağıthane içinde konuşuluyor.
Peki Şebnem, e, yani oradan Eyüp'e, Eyüp Sultan'a geçelim çünkü burası Kağıthane'den farklı olarak şey, bir şeyler söylenebilir herhalde.
Ee, buradan
Biraz zaten iki bin on dokuzda da çok kıl payı kaybedilen bir seçim vardı C H P açısından. Şimdi de e, iddialı bir adayla C H P gene yarışta.
Evet, orada e, Eyüp hemen Kağıthane'nin yanı başında. E, dediğiniz gibi AK Parti ve C H P orada çok başa baş bir yarış geçirmişlerdi iki bin on dokuzda. E, dört bine yaklaşık bir oy farkı vardı iki aday arasında. Deniz Köken yüzde kırk dokuz virgül on birle iki bin on dokuzda kazandı. C H P'nin adayı Emel Bilenoğlu da yüzde kırk yedi virgül dört. Yani, e, Emel Bilenoğlu aslında birinci çıkan adaya çok yakındı. Ama orada C H P ve İyi Parti birlikte girmişlerdi seçime. Bu seçimde çok garip bir şey oldu. C H P adına yarışan Emel Bilenoğlu iki bin on dokuzda İyi Parti'ye geçti ve İyi Parti'den yarışacak şimdi. Aslında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki adaylık yarışlığı durumu Buğra Kavuncu ile İmamoğlu arasındaki burada bir, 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 bir benzeri yaşanıyor diyebiliriz. Ee, AK Parti mevcut başkanla devam etme kararı aldı. İyi Parti'ye geçen Emel Bilenoğlu'nun karşısında bu sefer C H P'den Mithat Bülent Özmen yarışacak. Ee, burada bir önceki seçimde Saadet'in yüzde iki nokta üçlük bir oy oranı vardı. Saadet yine aday çıkarıyor. Adayını değiştirdi ama, e, yine Eyüp sahnesinde ben de varım dedi. Bu seçimde bir, e, fark daha var. Yine yeniden Refah diyeceğiz Eyüp'te de. Yeniden Refah'ın çünkü burada yüzde dörtlük bir oyu vardı Eyüp'te. E, onun da adayı yarışacak ama, e, DEM Parti ve TİP buradan aday çıkarmadı. Bir önceki milletvekili seçimlerinde, e, oy oranı vardı aslında ama tercih ettikleri bir ilçe olmadı. Anketler neler söylüyor? Yine, e, birkaç ankette AK Parti'nin adayı öne çıkıyor ama oy kayıpları AK Parti için bu seçimde kaçınılmaz olacak gibi duruyor İstanbul'da. E, oradan hemen Bahçelievler'e geçip, e, kapatalım. Burada diğer iki ile, ile bakınca farklı olarak daha fazla seçmen bulunuyor. dört yüz yirmi beş bin kişi, e, bir önceki seçimlerde sandığa gitmişti. E, iki bin on dokuzda ise Hakan Bahadır'ın, e, Hakan Bahadır AK Parti'den aday kazanmıştı. yüzde kırk dokuz seksen dokuz, yani yüzde elliye yakın bir oyla, e, burayı AK Parti aldı. Hemen arkasından C H P'nin adayı geldi. İYİ Parti'nin desteklediği Mehmet Ali Özkan burada, e, yarıştı C H P adına. Saadet Partisi'nin adayı yüzde bir nokta sekizlik bir oy aldı Yaşar Avcı. Yaşar Avcı bu seçimde de Saadet'ten aday. Yaklaşık bir ay önce kadar da kendisi seçim çalışmaları yaparken hatta bir saldırıya uğramıştı. Ee, onu da dipnot olarak geçeyim. Bu iki aday arasında, e, Hakan Bahadır ve Mehmet Ali Özkan arasında bir önceki yerel seçimlerde on beş bin oy farkı vardı. Dö-, yüzde dörtlük bir puan farkına tekabül ediyor. E, ama Cem-, Cumhurbaşkanlığı seçimlerine, yani genel seçimlere dönecek olursak, e, yüzde dörtlük fark, e, Erdoğan ve Kılıçdaroğlu arasında geçen, e, seçimde yüzde sıfır nokta doksan sekiz Erdoğan'ın kazanmasıyla sonuçlanmıştı. Yani aslında aradaki oy farkı kapandı mı ya da, em, seçmenin tercihi nasıl olacak? O da aslında diğer partilere bağlı. Yine Yeniden Refah adayı ve Saadet adayına bağlı diyebiliriz Bahçeli Evler'de. DEM Parti buradan aday çıkarmadı. TİP'in bir adayı var. Ee, İYİ Parti, C H P ayrı giriyorlar.
Eee, aslında İmamoğlu da iki bin on dokuzdaki seçimlerde Bahçelievler'den birinci çıkmıştı. Yani belediyeyi AK Parti kazanıyor ama, eee, Büyükşehir'de tekrarlanan ikinci turdaki İstanbul seçimlerinde İmamoğlu birinci çıkıyor. Dört pa-, dört dönemdir AK Parti'nin yönettiği bu ilçede bakalım bu seçimde ne olacak? Diğer, e, illere baktığımızda nasıl DEM Parti ve Yeniden Refah'ın belirleyici olacağını söylediysek aslında bu üç ilçe için de aynı şey geçerli diyebiliriz.
İlçelere. Evet. Tamam Şebnem. Teşekkür ediyoruz. Bizim de Ferhat'la da randevumuz var. Biraz da süremiz uzadı.
Ben sözü Ferhat'a devredeyim.
Ee, kolay gelsin.
İyi yayınlar size.
Görüşmek üzere Nergis.
Teşekkürler.
Farkındasındır. E, hep konuşmalarda şu öne çıkıyor. Yani İmamoğlu'nun e, iki bin on dokuzda